Lan. <laughs>
Çok kısa tutsaydık sizi.
Merhabalar Buse Hanım, nasılsınız önce?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de teşekkürler. Hemen bu sosyal medyadan istiyorsanız başlayalım.
Nereye bakayım?
Şöyle kaysan çok reklam giriyor.
İkisine de.
Normal kamera değil ya.
Sosyal medyada üstünüze geliyorlar. Siz de işte boşanmamızı istiyorlar gibi açıklamalar yapmışsınız.
Gerçekten artık yani bu haberlerden çok sıkıldım. Ama yapacak bir şey yok. İlla ki çıkıyor yani bir şeyler. Bir gün uyanıyorum üçüncü çocuk, bir gün uyanıyorum boşanıyorlar, bir gün uyanıyorum başka bir şey yani.
Peki neden olduğunu düşünüyorsunuz? Böyle
O yüzden artık görmemezlikten geliyorum.
Özellikle zengin koca olayına da verdiğiniz cevap çok konuşuldu.
Ya çok komik değil mi? Bana çok komik geliyor böyle şeyler. Yani insanların o kadar çok boş vakti var ki yani sürekli böyle saçma sapan şeyler. Belki de gerçekten merak da ediyor olabilirler. Ben de gereken cevapları veriyorum sorduklarında.
çok.
Rahatsız oluyor musunuz bu kadar çok soru gelmesinden?
Yo, olmuyorum. Merak ediyorlar. Meraklarını gideriyorum. Cevap veriyorum.
Peki mutsuz olmanızı isteyenler var mı çevrenizde? Kıskanıldığınızı düşünüyor musunuz?
Ya illa ki vardır. Çünkü hani herkes %100 her şeyin, yani herkesin iyiliğini istemediği için illaki var yani. O yüzden onlara da ne diyeyim, bir şey
Bu
Özellikle ayrılmamızı
demiyorum.
evet.
istiyorlar. Sözünüz çok dikkat çekiciydi.
Evet, birisi şey yazmış işte, neden sürekli boşanma haberleriniz çıkıyor diye yazmış. Ben bilemem yani neden çıktığını, o yüzden hani herhalde ayrılmamızı istiyorlar yani sürekli her gün uyandığımda boşanıyorlar, boşanıyorlar, boşanıyorlar.
Benim kamera buradaydı. Bizim niye çekiyor?
Saçma sapan. Ki bizim gündemimizde gerçekten yani Allah korusun hiç böyle bir şey yok. Hani bir sürü kötü şey yaşadık ve hani gerçekten böyle iyileşmeye çalıştığımız bir zamanda insanların bu kadar saygısız olması ve gerçekten bu kadar çok üzerimize geliyor olmalarına anlam veremiyorum tabii ki ama yapacak bir şey yok.
Alişan Bey'in de böyle kardeşinin ölümünden sonra çok fazla sakin duruyor. Acaba bu sessiz kalması da bu dedikoduların çıkmasına sebep oluyor olabilir mi?
Yani bilmiyorum yani şimdi Alişan o kadar zor bir dönem geçiriyor ki gerçekten.
Evet.
Yani Allah kimseyi yaşatmasın. Hani bu dönemde yüksek ihtimal yani ben olsam yani hayatta yani çok büyük bir acıyla karşı karşıya ve bu haberler tabii ki de çok saçma ve yersiz geliyordur diye düşünüyorum yani.
Siz uzun süredir de çok artık çalışmıyorsunuz. Bu sizin kendi tercihiniz mi yoksa hani şartlarla mı alakalı?
Ben başlıyorum, anlaştım İnşallah.
Hayırlısı olsun.
İşte Şubat gibi falan çekimlere başlayacağım.
Hangi projede göreceğiz sizi?
Söylemeyeceğim.
Söyleyin. <laughs> Bayağı oldu.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Alişan'ın eşimi öpüşseydi şu an evli olmazdık açıklaması çok konuşuldu.
Ya evet ya, Alişan'ın bu gerçekten yani söylemeye çalıştığı şeyle insanların anladığı şey o kadar farklı ki her zaman.
Bir de şey biraz tahrik ediciydi sanki.
Ne?
Öpüşmediği için seçtim onu cümlesi.
Ya herkesin bu arada hayat görüşü ve hayatta bakış açıları var. Buna ben her şeyden önce saygı duyulması gerektiğine inanıyorum. Zaten Alişan'dan önce de hani oynadığım birçok projede ben hiç öpüşme sahnesi yaşamadım.
Doğru, evet. Hatırlamıyoruz belki.
Yaşamayı da tercih etmem. Bu benim tercihim. Edenler eder. Alişan da bence bunu söylemeye çalışmış ama her zamanki gibi yanlış anlaşılmış.
Öyle.
Bir dedikodu patladı. Sizin üzerinizden patladı. Bu eşine, hamile eşini aldatan oyuncu.
Ya bir şey söyleyeceğim gerçekten bu da tam... Ben hiç öyle birini tanımıyorum. Yani kim olduğunu bilmiyorum. Öyle bir şey varsa da, böyle bir haber varsa da. Benim üzerimden gene orada da. Onu da bana arkadaşlarım gönderdi, gördüm. Hiç öyle bir duruma şahit olmadım, bu bir. İkincisi hiç öyle birilerini tanımıyorum. Yani öyle bir şey olsa da kalkıp da herhalde bunu yani anlatacak kadar yani öyle bir insan değilim, anlatmam. O yüzden hani bana sadece hayır, bana
Direkt eşini ararım. <laughs>
<laughs> sadece şey sorular. Hani çok yakın bir kız arkadaşını, hamile bir kız arkadaşın olsa ve kocası onu aldatsa arkadaşına söyler misin diye bir soru soruldu.
Evet.
Ben de dedim ki çok yakın bir kız arkadaşımsa, benim dostumsa söylerim. Ama normal bir arkadaşımsa söylemem dedim. Sonra olay oradan gidip başka yerlere gelmiş. Ama gerçekten sizin aracılığınızla söyleyeyim, ben hiç öyle bir olaya şahit olmadım. Hiç öyle bir şey bilmiyorum. Böyle.
Ama üstüne de bayağı isimler çıktı. Artık dedikodu boyutunu geçti.
Evet yani gerçekten ben hayretler içinde. Bu arada o çıkan isimleri de tanımıyorum yani. Hani hiç öyle bir
Bir telefon trafiği olmadı değil mi o isimlerle?
Onu soracaktım. Sizi arayan,
telefon trafiği var. Herkes bana Buse kim o bilmem ne. Ben ki ne kim, hani ben bakmadım yani. Sonra ki sana gönderiyoruz işte, arkadaşlarım gönderdiler. Gerçekten hiç tanımadığım isimlerle.
belki çıkan isimlerden bir mesaj, bir arama.
Vallahi yok, hiç öyle bir şey olmadı. Bir de gerçekten hiç öyle bir şeye şahit olmadım yani. Hani niye böyle bir şey çıktı onu da bilmiyorum.
Farkında olmadan bir bomba patlattınız diyebilir miyiz?
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi haberim, yani gerçekten bomba mı ne bilmiyorum ama vallahi hiç haberim de yok. Gerçekten hiç böyle bir şey şahit de olmadım yani.
Peki, teşekkürler.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Peki son olarak zayıfladığınız yeni proje içinde iki çocukla nasıl geçiyor bu süreç sizin için?
Kolay gelsin. Yani güzel geçiyor, iyi. Şimdilik çocuklarla böyle bir güçte okula geliyoruz. Her gün zaten ben Burak'ı okula bırakıp bekliyorum buralarda. Öyle. Eliz de büyüyor. İşte bir yaşına girecek o da. Öyle iyi, iyi yani.
Peki,
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
İyi günler.
teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler bu sefer.
Kolay gelsin.